Kendi içlerinde türdeş ve kalınlıkları eşit olan X, Y, Z levhaları şekildeki gibi birleştirildiğinde üç parçanın kütle merkezi O noktası oluyor. Buna göre X levhasının kütle merkezi, kütlesi Z'nin kütlesinin kaç katıdır? Z kendi içinde türdeş olduğuna göre kütle merkezi tam ortasında köşegenlerin kesim noktasında olmalıdır. Dolayısıyla O noktasının uzaklığı D bölü iki olacak. Herhangi bir sistemde birden fazla kütlenin birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir durum var ise cisimlerden bir tanesinin kütlesi, kütle merkeziyle sistemin kütle merkezini birleştiren doğru geri kalanların kütle merkezinden geçmek durumundadır. Dolayısıyla X ve Y cisimlerinin kütle merkezleri O'dan geçen düşey düzlem üzerinde olmak durumundadır. O noktasına uzaklığı D kadar olacaktır X ve Y'nin kütle merkezlerinin. Bu durumda X ve Y cisimlerinin kütleleri birbirine eşit olmalıdır. O noktasına göre tork alındığında X artı Y çarpı D eşittir Z çarpı D bölü iki. X Y'ye eşit olduğu için iki X çarpı D eşittir Z çarpı D bölü iki. Dolayısıyla X eşittir Z bölü dört olacaktır. Doğru cevap A seçeneği. Şekildeki gibi hareket eden bir asansörün zemininde baskülde tartılan oya, baskülde okuduğu değerin kendi ağırlığından daha büyük olduğunu fark etmiştir. Buna göre oyanın vücuduna kuvvetlerinden hangileri uygulanmaktadır? Oya bir cisim olarak düşünülüp üzerine uygulanan kuvvetler çizildiğinde aşağıya doğru ağırlık ve baskülün gösterdiği normal kuvvet oya üzerine uygulanan iki kuvvettir. Bunun dışında başka kuvvet oya üzerine uygulanmamaktadır. Dolayısıyla bir ve üçüncü yargılar oya üzerine uygulanan kuvvetleri ifade etmektedir. Doğru cevap C seçeneği. Düşey kesit şekildeki bir eşit kare bölmelere ayrılmış bir ortamda K noktasından V büyüklüğündeki yatay hızla atılan cisim L noktasından geçmektedir. Buna göre cisim K'den kaç V büyüklüğündeki yatay hızla atılırsa P noktasından geçer. Şekildeki sistemde K noktasından atılan cismin L noktasından geçebilmesi için düşeyde dört bölme kadar yörüngesinden ya da hedeflediği noktadan sapmış olması gerekmektedir. Bu durumda dört H denilen yükseklik eşit olmalıdır bir bölü iki G T kare. Atış hareketlerinde yörüngeden sapma miktarı her zaman bir bölü iki G T kare diye hesaplanabilir. Dolayısıyla sorunun bahsettiği gibi eğer P noktasından geçmesi isteniyorsa cismin yörüngesinden bir H kadar sapmış olması gerekmekte. Bunu da bir bölü iki G T ikinin karesi şeklinde ifade edebiliriz.
Denklemler taraf tarafa oranlandığında T bir ve T iki arasında T bir eşittir iki T iki ilişkisi ortaya çıkacaktır. Bu durumda cisim V hızıyla fırlatıldığında toplamda iki T iki süre boyunca yatayda üç bölme yol alarak L noktasına ulaşmış. O zaman V çarpı iki T iki eşittir üç. İkinci durumda V üssü hızıyla atılmış olsun. T iki süre yol alarak toplamda yatayda dört bölme yol alıp P noktasına ulaşmış olacaktır. Denklemler taraf tarafa bölündüğünde V üssünün sekiz V bölü üç olması gerekir. Doğru cevap D seçeneği. Önünde ve arkasında esnek yaylar bulunan sırasıyla K L oyuncak arabaları şekildeki gibi V K V L büyüklüğündeki hızlarla hareket ederken K aracı L aracına yetişerek çarpıyor. Buna göre çarpışma esnasında yargılarından hangileri doğru olur? K ve L araçlarının toplam kinetik enerjisi korunur. Çarpışma esnasında kinetik enerjinin bir bölümü araçlar arasındaki yaya esneklik potansiyeli olarak aktarılmış olacaktır. Dolayısıyla birinci yargı yanlıştır. İkinci yargı K L araçlarının toplam momentumu korunur. K L araçlarının ve yaylarda oluşan kuvvetin sistem içi kuvvetler olduğu, dolayısıyla K aracına eksi x yönünde ters tarafa doğru hareketine, L aracına artı x yönünde uygulandığı düşünülürse, bu durumda toplam kuvvetin sıfır olması, yani net kuvvetin sıfır olması ile karşılaşılır. Dolayısıyla net kuvvet sıfırsa momentum değişimi de sıfır olacaktır. Toplam momentum korunacaktır. İkinci yargı doğru. Üçüncü yargı, yayların K L araçlarına uyguladığı itmeler eşit büyüklüktedir. Yayların üzerinde oluşan kuvvetler eşit büyüklükte ve yayların araçlara kuvvet uygulama süreleri mecburi olarak eşit olduğunda, çünkü araçlardaki yaylar birbirinden ayrıldığında artık bir, birbirine kuvvet uygulamıyor olacaklar. Dolayısıyla e, itmelerin de eşit büyüklükte olduğu ifade edilmelidir. Doğru cevap D seçeneğidir.
K, L, M araçları sırasıyla seksen kilometre bölü saat, yetmiş iki kilometre bölü saat ve elli dört kilometre bölü saat sabit süratleriyle şekilde gösterilen yüz metre yarıçaplı çembersel viraja giriyor. Her birinin kütlesi bir ton olan araçların üçünün de yolla arasındaki statik sürtünme katsayısı sıfır nokta dört olduğuna göre araçların hareketiyle ilgili söylenen aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Öncelikle e, soruda verilen hız büyüklükleri kilometre bölü saat şeklinde olduğu için bunların metre bölü saniye çevrimini inceleyelim. V kilometre bölü saat şeklinde yazılmış hızın kilometre yerine bin metre, saat yerine üç bin altı yüz saniye yazılırsa aslında verilen hız değerinin üç nokta altıya bölümü metre bölü saniye cinsten hızı söyleyecektir. Dolayısıyla E, aslında s-, e, soruda verilen K aracı seksen bölü üç nokta altı, L aracı yetmiş iki bölü üç nokta altı, M aracı da elli dört bölü üç nokta altı, e, hızla hareket etmekte. Bu durumda L ile M doğru ve çabuk hesaplanabilir. M on beş, L de yirmi metre bölü saniye, K da yirmiden biraz fazla hızla hareket ediyor denilebilir. Daha sonra bir e, viraj dönen ya da çembersel hareket yapan bir cisim için, araç için burada soruda bahsedildiği gibi serbest cisim diyagramı çizersek M G ve N birbirini dengeleyen kuvvetler ve bundan sonra da hava sürtünmesi dahil olmak üzere geriye doğru toplam sürtünme kuvveti, yani aracın hareketini engellemeye çalışan bir sürtünme kuvveti ve aracın ileri gitmesini sağlayacak bir sürtünme kuvveti tabii olacaktır e, hareket doğrultusunda, ancak bunlar birbirini dengelediği için bunlardan genelde serbest cisim diyagramında bahsedilmez. Bir de aracın çembersel yörüngede dönebilmesi için merkeze yönelik net kuvvet olması gerekiyor ki bu da sürtünme kuvvetinden başka bir şey değildir. Bu durumda cisim üzerine uygulanan net kuvvet merkezcil kuvvet, merkezcil kuvveti oluşturacak tek kuvvet de sürtünme kuvveti olmalıdır. Sürtünme kuvveti dinamikten bildiğimiz üzere sıfır ile K çarpı N değeri arasında e, nicelikler alır. Yani aslında sürtünme kuvveti K çarpı N olarak her zaman e, hesaplanmaz. K çarpı N sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Dolayısıyla merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetine eşit olduğuna göre sürtünme kuvveti yerine yazarsak sıfır ile K N arasında kalmalı merkezcil kuvvet. Bu durumda K çarpı N, yani sürtünmenin maksimum değeri merkezcil kuvvetin maksimum değerine denk gelmelidir. Bu şu anlama gelir. E, cismin o yörüngedeki e, ya da o yarıçaptaki virajı dönebilmesi için, e, güvenli dönebilmesi için o viraja girdiği maksimum belirli bir hız vardır. Bu hızdan daha fazla hızla o viraja girerse araçla yer arasında oluşan sürtünme kuvveti aracın dönmesine yetmeyecektir anlamına gelir. Dolayısıyla işlemi devam ettirirsek M V kare bölü R'nin K çarpı N'ye eşit olduğunu eğer eşitlik şeklinde düşünürsek o zaman V'nin maksimum değerinin e, hesaplanacağını söyleyebiliriz. Bu durumda soruda verilenlerle birlikte hesaplama yaparsak V'nin maksimum değerinin yirmi metre bölü saniye, maksimum değerin yani yetmiş iki kilometre bölü saat olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda yetmiş ikiden daha hızlı giren araçlar bu virajı dönemeyecek. yetmiş iki ve daha düşük hızlarla girenler dönebilecektir. Sürtünme kuvvetinin maksimum değerinin de herhangi bir araç için sıfır virgül dört sürtünme katsayısı çarpı kütle bin kilogram bir ton olduğu söylenmiş araçların çarpı G şeklinde yazarsak dört bin Newton olduğunu söyleyebiliriz ki bu tam olarak L'nin sürtünme kuvveti olacak. M'nin sürtünme kuvveti de merkezcil kuvvet kadar olacak çünkü sürtünmenin maksimum değerine ulaşılmamış. M çarpı V'nin karesi on beşin karesi iki yüz yirmi beş bölü R yüz iki bin iki yüz elli Newton olacak. Buna göre yargılar değerlendirildiğinde K aracı virajda emniyetli dönüş yapamaz. Doğru. M aracı virajdan rahatça dönebilir. Doğru. M aracını virajın merkezine etkileyen statik sürtünme kuvveti dört bin değil iki bin iki yüz elli. L aracına dört bin Newton sürtünme kuvveti uygulanıyor. L aracı virajı dönebileceği maksimum hızla hareket ediyor ki doğrudur. Dolayısıyla bu soruda yanlış olan seçenek C'dir. Doğru cevap C seçeneği.
Serbest haldeyken ucu K düzeyinde olan yayın ucuna bir cisim asılınca cisim L düzeyinde dengede duruyor. Cisim şekildeki gibi M düzeyine kadar çekilip bırakılıyor. Cisim M düzeyinden bırakıldıktan sonra yapacağı hareketle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Cisim basit harmonik hareket yapar. A seçeneği doğrudur. B seçeneği cisim M düzeyinden K düzeyine gelene kadar hızlanır. Denge konumu L düzeyi olduğu için cisim L düzeyini geçtikten sonra net kuvvet aşağı doğru, yani denge konumuna doğru tekrar oluşacaktır. Dolayısıyla cismin L düzeyinden sonra yavaşlaması söz konusu. B seçeneği yanlıştır. C seçeneği cisim L düzeyinden geçerken cismin hızı maksimum değerde olur. Denge konumundan geçen basit harmonik hareketli cisimlerin hızı maksimum olacaktır. D seçeneği cisim L düzeyinden geçerken cisme etkileyen net kuvvet sıfırdı. Denge konumunda net kuvvet sıfır, ivme sıfır olacaktır. E seçeneği cisim K düzeyinden daha yukarı çıkar. Genlik denge düzeyinin aşağısında iki x kadar olduğuna göre yukarısında da iki x olmalıdır. E seçeneği de doğrudur. Bu durumda sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Yüklü cisimlerin etrafında oluşan elektrik alan kuvvet çizgileri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Daima doğrusaldır. Elektrik alan çizgileri farklı bölgelerde eğrisel şekiller alabilir. Özellikle bir cismin oluşturduğu, küresel bir cismin ya da noktasal cismin oluşturduğu elektrik alan çizgileri doğrusal olmasına rağmen iki cismin oluşturduğu elektriksel alan çizgileri düşünüldüğünde artı Q ve eksi Q ya da artı Q yüklü iki cisim için eğrisel elektrik alan çizgilerinin oluştuğu söylenebilir.
Dolayısıyla birinci yargı yanlış. Daima başlangıcı ve bitişi olmayan kapalı eğrilerdir. Bu özellik manyetik alan çizgileri için geçerlidir. Elektrik alan çizgilerinin başlangıç noktası pozitif yüklü iletkenlerin yüzeyi, bitiş noktası da negatif yüklü iletkenlerin yüzeyi olacak şekilde düşünülür. İkinci yargı yanlış. Üçüncü yargı hiçbir zaman birbirini kesemezler. Herhangi bir noktadaki elektrik alan e, vektörü o noktadan geçen elektrik alan çizgisine bahsedilen noktada teğet olarak ifade edilir. Dolayısıyla bu noktadan başka bir elektrik alan çizgisinin geçiyor olması elektrik alan vektörünün hangi e, elektrik alan çizgisine teğet olacağı ve dolayısıyla elektrik alan vektörünün ifadesinin ortaya konulamayacağı durumu ortaya çıkacağından elektrik alan çizgileri hiçbir koşulda birbiriyle kesişmezler. Doğru cevap C seçeneği. Şekildeki devrede T eşittir sıfır anında kondansatörün levhaları nötrken K S P anahtarları açıktır. T bir eşittir T anında P ve K anahtarları kapatılıyor. T iki eşittir iki T anında S anahtarı da kapatılıyor. T üç eşittir üç T anında P ve K anahtarları açılıyor. T dört eşittir dört T anında P anahtarı tekrar kapatılıyor. Buna göre ampermetrede ölçülen değer zamanla aşağıdakilerden hangisi gibi değişir? T anında P ve K anahtarları kapatıldığında ampermetrenin gösterdiği değer epsilon bölü R kadar olacaktır. R lamba kadar olacaktır ve sabit bir e, akım geçecektir. Dolayısıyla sıfır T arasında akımın sıfır olması gerektiği için B seçeneği yanlış olmuştur. Daha sonra T eşit, T iki eşittir iki T anında S anahtarı da kapatılıyor. P ve K anahtarları açılmadan S anahtarı kapatıldığı için ampermetrede bir değişiklik olmayacaktır. Do- bu durumda T anından üç T anına kadar ampermetreden sabit akım geçmelidir. Bu durumda C ve E seçenekleri elenmiş olur. üç T anında K ve P anahtarları açıldığında bir anda doğru akım devresinde P anahtarı ve K anahtarı açıldığında doğru akım devresinde e, lambadan geçen akım sıfıra inecektir. Daha sonra S anahtarı kapalı ve kondansatör yüklenmiş olduğu için dört T anında P anahtarı tekrar kapatılıp devre oluşturulduğunda bu sefer sığacın depo ettiği enerji lamba üzerinden akacak ve dolayısıyla gittikçe azalan bir akım oluşacaktır. D seçeneğinde sabit akım, A seçeneğinde azalan akım olduğundan doğru cevap A seçeneğidir.
Sayfa düzlemine dik düzgün B manyetik alan içinde iletken bir çubuk şekildeki gibi bükülerek sayfa düzleminde sabit hızla hareket ettirilmektedir. İletken çubuğun hareket yönü, çubuğun K L uçları arasında oluşan potansiyel farkın maksimum olması sağlanacak biçimde ayarlandığında P S noktaları arasındaki potansiyel fark epsilon P S, S T noktaları arasındaki potansiyel fark epsilon S T oluyor. Buna göre epsilon P S bölü epsilon S T oranı nedir? Ee, soruda bahsedildiği gibi K L noktaları arasındaki potansiyel farkın maksimum olması istendiğine göre K L noktasını birleştiren bir düz tel varmış gibi hareket yönünün bu düz tele dik olması gerekmektedir. Dolayısıyla hareket yönü köşegen doğrultusunda olmalıdır. Bundan sonra bahsedilen noktalar arasındaki indüksiyon elektromotor kuvveti e, hız vektörüne dik olacak şekilde e, ifade edilmelidir. Dolayısıyla P S noktaları arasındaki indüksiyon elektromotor kuvveti e, siyahla gösterilen bir buçuk köşegen uzunluğunda bir telin uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sı kadar, S T noktaları arasındaki indüksiyon E M K'sı da kırmızıyla gösterilen e, kök iki birimlik tel varmış gibi uçlar arasında oluşan indüksiyon E M K'sı kadar olacaktır. Bu durumda epsilon P S eşittir üç kök iki bölü iki uzunluktaki e, bir telin uçları arasındaki indüksiyon E M K'sı, S T de kök iki uzunluktaki telin uçları arasındaki indüksiyon E M K'sı olacak. Taraf tarafa bölersek doğru cevap E seçeneği olacaktır. Kırmızı renkli koherent ışık kaynağıyla yapılan çift yarıklı girişim deneyinde şekildeki perde üzerinde girişim deseni elde ediliyor. Buna göre beyaz perde üzerinde oluşan desen aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Çift yarıklı girişim deseninde yarıkların orta hizasında bulunan A noktası yol farkı yarıklardan gelen ışık ışınları için toplam değer olarak sıfır olacağından A noktası merkezi aydınlık saçağa denk gelecek ve aydınlık saçak kırmızı renkli ışıkta kırmızı görünecektir. Dolayısıyla A noktasının siyah gösterildiği A, B ve D seçenekleri yanlış olacaktır. E, çift yarıklı girişim deneyinde delta X yani saçak aralığı e, lambda L bölü D olup bütün saçaklar birbirinin özdeşi olmalıdır. Bu durumda E seçeneği perde üzerindeki saçaklanmanın doğru görüntüsü olacaktır. Perdenin tamamının aydınlık olması doğru olmaz. Doğru cevap E seçeneği.
Yarısı su içerisinde bulunan şekildeki çukur aynaya yeşil ışık asal eksene paralel gönderildiğinde yansıdıktan sonra K noktasına ulaşıyor. Su ortamından asal eksene paralel kırmızı ışık gönderilirse ışığın izlediği yol aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ee, şekilde belirtildiği gibi çukur aynanın yarısı asal eksenin altı suyla e, doldurulmuş durumda ve yeşil ışık asal eksene paralel gönderiliyor denilmiş. Biz biliyoruz ki çukur aynaya gönderilen bir ışın eğer asal eksene paralelse bu durumda e, yansıdıktan sonra geçtiği nokta asal eksen üzerinde odak noktası olmalıdır. Ve yine şekilden görebildiğimiz gibi hava ortamından su ortamına geçerken ışık ışınları normale yaklaşmış olacaktır. Bu durumda biz aslında şunu görmüş oluyoruz. Demek ki birinci şekilde gösterilen K noktası aslında aynanın odak noktasıymış. Bu durumda eğer su ortamı içerisinden asal eksene paralel bir ışık ışını gönderilirse ve bu ışık ışını kırmızıysa, e, tabii şu e, önemli burada, e, ışık ışınlarının kırılmaları rengine bağlıdır. Çünkü kırıcılık indisi e, ışık spektrumu, görünür ışık spektrumu düşünülürse kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye giderken yukarıdan aşağıya doğru inildikçe kırıcılık indisinin arttığını, dolayısıyla aynı ortam farkında ışığın daha çok kırıldığını söyleyebiliriz. Ancak yansımada herhangi bir şekilde e, kırıcılık indisinin ya da ışık renginin bir önemi olmayacaktır. Dolayısıyla aşağıda suyun içerisinde asal eksene paralel gelen ışık ışını yine odak noktasından geçmek durumundadır. Yani yine şekildeki K noktasına gelmek durumundadır. Bu durumda K noktasına ulaştıktan sonra artık su ortamından hava ortamına geçiş söz konusu. Dolayısıyla normali çizersek eğer sudan havaya, yani çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçiş söz konusu. Bu durumda ya ilerleme doğrultusuna göre normalden uzaklaşmalı, ya sınır açısı yaptıysa eğer ayırıcı yüzeyden gitmeli ya da tam yansıma açısına denk geldiyse ışık ışınlarının geri dönüyor olması gerekiyor. Tabi burada açının ne olduğunu, gelme açısının ne olduğunu bilmediğimiz için şu açı, dolayısıyla ışının bu üç yoldan birini tercih edeceğini söyleyebiliriz. Bu durumda A seçeneği dümdüz geçme mümkün değil. B seçeneğinde ışık geçerken normale yaklaşmış mümkün değil. C seçeneğinde sınır açısı yapılmış ama ışık K noktasına gelmeliydi. Dolayısıyla doğru olmayacak. D seçeneği evet bizim aradığımız şıklardan bir tanesi.
E seçeneği e, incelediğimiz durumlardan birini yansıtıyor ancak gördüğünüz gibi kırmızı ışık yansıdıktan sonra K noktasına ulaşmamış. Dolayısıyla E de yanlış olacak. Bu durumda doğru cevap D seçeneğidir. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi şekildeki gibi odaklarından birinde güneş bulunan elips biçimindedir. Buna göre dünyanın güneş etrafındaki hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğru olur? Dünyanın güneş etrafındaki hareketi incelendiğinde Kepler kanunları düşünülürse eğer, e, şekilde gösterildiği gibi güneşin odakların birinde bulunduğu elips şeklinde bir yörüngede döndüğü söylenir. Dolayısıyla elips şeklindeki bir yörünge şunu anlatır bize. Dünya güneş etrafında dönerken bazen güneşe daha yakın, bazen güneşten daha uzakta ve dolayısıyla e, kütle çekim kuvveti düşünüldüğünde ya da genel çekim kuvveti de diyebiliriz. F çekim Newton'un ifadesiyle G çarpı M bir M iki bölü D'nin karesi diye yazılır. Hadi M bir güneş kütlesi, M iki dünyanın kütlesi olsun. Dolayısıyla D sürekli farklılaşacağı için kuvvet büyüklüğü de sürekli farklılaşmalıdır. O zaman yargıları şöyle düşünebiliriz. Birinci yargı, üzerine uygulanan kuvvet, net kuvvet sürekli hız vektörüne diktir denilmiş. Bir cismin üzerine uygulanan net kuvvet sürekli hız vektörüne dik oluyorsa, şöyle çizersek eğer, bu cisim sürekli net kuvvet hız vektörüne dik olduğu için ivmesi de e, hız vektörüne dik olacak ve biz bu tür hareketlere düzgün çembersel hareket diyoruz. Dolayısıyla eğer hız vektörü ile üzerine uygulanan net kuvvet vektörü sürekli hız vektörü ve net kuvvet vektörü birbirine dik oluyorsa cisim düzgün çembersel hareket yapmalı. Bu durumda birinci yargı yanlış oluyor çünkü dünya düzgün çembersel hareket yapmıyor. Dolayısıyla ikinci yargı da yanlış oldu. İvmesi sürekli hız vektörüne dik olsaydı düzgün çembersel hareket yapmış olurdu. Üçüncü yargı, ivmesi sürekli üzerine uygulanan net kuvvetle aynı yönlüdür denilmiş. F net Newton'un hareket prensiplerine göre M çarpı A diye yazılır. O zaman vektör ifadesi yazarsak M pozitif bir skaler sayı olduğuna göre F net ile A sürekli aynı yönlü olur kesinlikle. Dolayısıyla üçüncü yargı doğru olacaktır. Doğru cevap D seçeneği.
Türdeş bir yay üzerinde oluşturulmuş atma üzerinde üç nokta işaretlenmiştir. Bu üç nokta X, Y ve Z olarak isimlendirilmiştir. Bu noktalarla ilgili bilinenler şu şekildedir. Atma hangi yöne giderse gitsin X noktasının titreşim yönü aynı kalmaktadır. Y noktası genlik, Z noktası denge konumuna doğru titreşim yapmaktadır. Üçüncüsü Z noktasının anlık titreşim hızı Y'nin anlık titreşim hızından büyüktür. Buna göre atma üzerinde noktaların doğru, doğru isimlendirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Atma hareketi düşünüldüğünde bir atmanın e, hareket ederken diyelim ki sağa doğru hareket ediyor. Bu durumda çok küçük bir süre sonraki yeni e, durumunu, yeni şeklini çizersek eğer, genlik noktasının önünde kalan tüm noktaların genlik noktasına doğru, arkasındaki noktaların da genlik noktasından denge konumuna doğru gittiklerini görürüz. Çünkü atma hareketi zaten bir titreşim hareketi olacak ve denge konumundan başlayan yay önce genliğe kadar yükselecek, sonra tekrar denge konumuna geri gelecek. Dolayısıyla söylediğimizi toparlarsak, atmanın hareket yönüne göre genlik noktasının önünde kalan tüm noktalar genlik noktasına doğru, genlik noktasının arkasında kalan tüm noktalarda e, aslında denge konumuna doğru titreşim hareketi yapmak durumundadırlar. Aynı şekilde şu da e, söylenmeli. Genlik noktasından geri dönüş söz konusu olmalı. Çünkü genliğe doğru gidiş ve geri geliş var. Dolayısıyla genlik noktasında bir an için titreşim hızının e, sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Bir de T süre sonra genlik noktası atma hangi tarafa doğru giderse gitsin, e, genlik noktası geri dönüş noktası olduğuna göre e, genlik noktasının T süre sonraki titreşimi de kesinlikle denge konumuna doğru olmalıdır. Şimdi ifadeleri tekrar gözden geçirirsek, X noktasının genlik olduğunu söyleriz çünkü X noktasının titreşim yönü atmanın hareket yönü ne olursa olsun değişmiyormuş. İkincisi, genlik noktasında hızın anlık değerini, titreşim hızından bahsediyoruz tabi, sıfır, denge konumunda maksimum olduğu düşünülürse, e, üçüncü yargıya dikkat edin. Z noktasının anlık titreşim hızı Y'ninkinden büyük, yani Z noktası denge konumuna daha yakında olan bir nokta olmalı. Bu durumda noktalar içerisinde sağdaki Z, soldaki Y olmalı. Doğru cevap E seçeneğidir.
Şekil birde yatay düzlemde durmakta olan cisme yatay F kuvveti, şekil ikide artı x yönünde hareket eden cisme eksi x yönlü F kuvveti, şekil üçte ise eğik düzlemde V hızıyla hareket eden cisme eğik düzleme paralel F kuvveti uygulanıyor. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemlerden şekil üçte cisim sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre hangi şekillerde F kuvvetleri iş yapmaktadır? E, iş prensibi düşünüldüğünde aslında işi tanımlarsak eğer iş eşittir e, delta E diye yazılır. E, dolayısıyla tanım şu şekilde söylenebilir. İş, kuvvet uygulayarak cisimler üzerinde enerji değişikliği oluşturma olayına denir. E, ve iş yapma şartları düşünüldüğünde iki temel e, şart söz konusudur. Birincisi, madem kuvvet uygulayarak enerji değişikliği yapacağım, kuvvetin sıfırdan farklı olması. İkincisi, bu kuvvetin e, cismin hareket doğrultusuyla paralel olması. E, burada F e, ile X'in paralel olması dedik ama tabii kuvvetin bir bileşeni ile X'in bir bileşeni, delta X'in bir bileşeni de birbirine paralel olsa o bileşenler iş yapmıştır denilebilir. Bu durumda birinci şekilde cismin hareket doğrultusuyla F birbirine paralel doğrularda, yani aynı doğrultu üzerinde, kuvvet sıfır, doğrultu e, aynı yönlü, o zaman iş yapılır. İkinci şekilde cismin hareket doğrultusu ile kuvvet aynı doğrultu üzerinde, dolayısıyla iş yapılacaktır. Üçüncü şekilde cismin hareket doğrultusu yani delta x ile F aynı doğrultuda, dolayısıyla kuvvet iş yapacaktır. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur.